Merhaba güzel insanlar, mübarek Ramazan ayı geldi. Hepimizin evi bereket ve sevinçle doldu. Lakin bazı insanlar Ramazan'da nedense çok sinirli oluyorlar, baş ağrıları oluyor, konsantrasyon problemleri oluyor, hiçbir şeye odaklanamıyorlar. Peki bunun sebebi nedir ve bunu nasıl önleyebiliriz? Bugün onları konuşacağız. Öncelikle onu kaydedeyim ki arkadaşlar, Ramazan-ı Şerif girmeden önce kendini sünnet oruçlarına alıştıran insanlarda bu sıkıntı olmuyor. Bu sıkıntılar genelde Ramazan ayı dışında hiç oruç tutmayan insanlarımızda oluyor ki bir öneri, lütfen Ramazan ayı dışında da haftada bir, haftada iki veya iki haftada bir, ayda bir kere böyle olsa kendinizi sünnet oruçlara alıştırın lütfen. İkinci ve en esas sebeplerinden biri yanlış beslenmedir. Sahur ve iftar ele alırsak arkadaşlar, yiyeceklerimizin %35'i sahurda olması lazım, %65'i ise iftarda. Bazı insanlar çok yanlış yapıyorlar ve sahurda çok fazla yiyecek tüketiyorlar. Peki tükettiğimiz yiyecekler ne olması lazımdır? İşte problem burada. Yüksek glikemik indeksi olan yiyecekler tükettiğimiz zaman kan şekerimiz hızlıca artıyor, insülin hızlıca artıyor. 2 saat sonra ise kan şekeri normalinde altına düşüyor ve titremeler başlıyor, baş ağrıları başlıyor, konsantrasyon problemleri oluyor, çok sinirli oluyoruz ama bana dokunmayın oruçluyum diyoruz. <clears throat> Özür dilerim. Lakin burada konu oruçlu olmamız değil arkadaşlar, yanlış beslenmemizdir. Peki yüksek glikemik indeksi olan yiyecekler hangi yiyeceklerdir? Bunlar 1. Şeker, 2. Beyaz un. Biz bunları tükettiğimiz zaman, yani şeker ve unun girdiği her şey, özellikle beraber içine girdiği her bir şey bizim kan şekerimizi çok hızlıca düşürüyor. Bunlardan lütfen kaçınalım ve düşük glikemik indeksi olan yiyecekler tüketmeye bakalım. Bunlar hangileridir arkadaşlar? Bunlar neler? Bunlar fındık, fıstık, yer fıstığı, Antep fıstığı, ceviz, aklınıza gelen ne varsa bunların hepsini gönül rahatlığıyla alerjiniz yoksa tüketebilirsiniz. Tüm baklagiller çok rahat tüketebilirsiniz arkadaşlar. Lifli sebzelere ağırlık verin lütfen. Elma, armut tüketebilirsiniz. Yumurta tüketebilirsiniz. Şöyle söyleyelim, Canan Karatay kahvaltısını çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunları yapamıyorum, bunları hazırlamaya zamanım yok, çok çabuk bir şeyler yapmam lazım kahvaltıda veya sahurda söylüyorsanız o zaman benim de çok sevdiğim bir sahur yiyeceği ve başka zamanlarda kahvaltı için çok sık sık kullandığım yulaf var arkadaşlar. Yulafı 2, 3, 4 kaşık artık ne kadar tüketiyorsanız akşamdan sütün içinde veya suyun içinde ıslatıyorsunuz. Sabah onun içine bir avuç fındık, fıstık, ceviz atıyorsunuz ve biraz da kuru yemişler koyuyorsunuz. Ekstra şekere, bala hiçbir şeye gerek yok. Çünkü kuru yemişlerin kendi şekeri zaten onu çok güzel tatlandırıyor.
Müthiş tok tutuyor arkadaşlar ve çok faydalıdır. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Peki yulaf da sevmiyorsanız o zaman çok kolay alternatif ne olabilir? Hurma kullanabilirsiniz arkadaşlar, incir kullanabilirsiniz, zeytin kullanabilirsiniz. Ve bunların hepsi çörek otu yağına bandırılıp yenirse de çok harika bir sahur olmuş oluyor. Evet, birinci baş ağrı ve sinirlilik sebebi yanlış beslenme, yani düşük glikemik indeksi olan yiyecekleri tüketeceğiz. İkinci sebep arkadaşlar hareketsiz olmamızdır. Birçok insanlar maalesef mübarek Ramazan ayını yatakta geçiriyor. Ay ben oruçluyum, biraz çok uyuyayım veya bilgisayarın veya televizyonun önünde geçiriyorlar. Tamam, baktıklarınız şey güzel bir şeyler olabilir. Yani İslami filmler bakıyorum, sohbetler dinliyorum diyerek oturduğunuz yerden kalkmadan bir Ramazan-ı Şerif gününü geçirmiş oluyorsunuz. Bu da bahsettiğimiz sıkıntılara sebep olabilir. Egzersiz yapacaksınız eğer evden dışarı çıkmıyorsanız, yok eğer çıkabiliyorsanız çıkıp yürüyeceksiniz arkadaşlar. En az yarım saat yürümeniz lazım. Yürüdüğümüz zaman veya egzersiz yaptığımız zaman ne oluyor? Kan şekeri hücrelerimize yansıyor ve hücrelerimiz o enerjiyi kullanmaya başlıyor. İkinci sebep hareketsizlik. Buna da bir son verelim. Üçüncü sebep su içmek. Çok az su tüketiyoruz arkadaşlar. İster sahurda olsun, ister de iftarda olsun su tüketimine dikkat etmemiz lazım. Herkesin vücudu farklıdır. Belli bir miktar yoktur. Herkes 2 litre su kullanacak diye bir miktar yoktur. Bazılarına 1 litre yetiyor, bazılarına 2 litre, bazılarına fazla, bazılarına daha az. Yaptığımız yanlış ne arkadaşlar? İçtiğimiz çayları ve meyve sularını da su olarak algılıyoruz. Hayır, su olarak geçmiyor. Çay ve meyve sularını unutun. Tüketirseniz bile onu o içtiğiniz 1 veya 2 litrenin içine dahil etmiyorsunuz. Su dediğimiz zaman gerçekten biz saf sudan bahsediyoruz ve su tüketimine çok dikkat edeceksiniz. Çünkü su ister vücuttaki besinlerin emilimi olsun, ister de vücuttan toksinlerin atımı olsun çok önemli bir rol oynuyor. Su olmazsa büyük sıkıntılar yaşarız ve büyük sağlık problemleri yaşarız arkadaşlar. Ondan dolayı su tüketimine dikkat edeceğiz. Bu da 3. Gelelim dördüncü sebebe. Bazı insanlar yeterince su tüketiyorlar. 2 litrenin üstünde 3 litre su tüketiyorum. Lakin buna rağmen baş ağrılarım oluyor. Peki bunun sebebi nedir? Bunun sebebi arkadaşlar, siz su tükettiğiniz zaman suyla beraber vücuttaki mineralleriniz de yıkanmış oluyor. Onun için suyun içine, içtiğimiz suyun içine küçücük bir parça Himalaya tuzu atarsak o minerallerin yerini doldurmuş oluruz ve bu şekilde de mineral azlığı yaşamış olmayız. Evet, demek ki neye dikkat edeceğiz? Sahurda mümkün kadar glikemik indeksi düşük olan yiyecekler tüketeceğiz. Şeker yok, un yok. İkinci, yeterince su içmeye bakacağız. Üçüncü, hareket etmeye bakacağız. İster evde, ister de dışarıda yürüyüş yapmamız lazım. Dördüncü, içtiğimiz suyun içine küçücük bir parça Himalaya tuzu atacağız. İnşallah Ramazan-ı Şerif hepiniz için çok güzel geçer arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu bilgi faydalı olduğuna inanıyorum. Ondan dolayı paylaşırsanız başkaları da değerlenirse çok güzel olur.
Gördüğünüz gibi videoya bakanların %75'i abone olmayanlardır. Lütfen emeğe saygı olarak ve videoların devamı için abone olun. Çünkü her video birkaç saatimi, bazen ise birkaç günümü alıyor.